Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misket kurabiye tarifi paylaşacağım. Malzemelerimiz 150 gram margarin ya da tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı kabartma tozu, alabildiği kadar da un. Buyurun tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyemizin yapımına başlayalım. Margarinimizi benim biraz dolaptan yeni çıkardığım için tam yumuşamamıştı. Ben bu şekilde doğradım. Şimdi diğer malzemelerimizi karıştırıp hamurumuzu yoğuracağız. Sıvı yağımızı ekleyelim. Yumurtamızın da sarısını üzeri için ayırdım. Akını içerisine koyacağız arkadaşlar. Sirkemizi de koyalım. Evet, tuzumuzu ve şekerimizi şöyle bir çay kaşığı kadar kabartma tozumuzu tepeleme. Nişastamızı da ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle malzememizi yavaş yavaş karıştıralım. Yavaş yavaş sonra unumuzu da ekleyerek yoğuracağız. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu güzelce yoğurdum. Yaklaşık 3-3,5 su bardağı kadar un aldı arkadaşlar. Kontrollü koymakta fayda var. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi kurabiyemizin şeklini vereceğiz. Misket şeklinde. Biraz daha küçük alabiliriz. Tepsimize dizeceğiz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar kurabiyelerimizi şekilleri verdik. Üzerlerine yumurta sarısından süreceğiz. Daha sonra 200 ya da 230 derece fırın ayarında kurabiyelerimiz pişene kadar bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yumurta sarısını da sürdükten sonra fırına koyacağız. İsterseniz üzerine çörek otu ya da susam da koyabilirsiniz. Çok yakışır. Biz çok yemediğimiz için çörek otunu ve susamı üzerine koymadım. Şimdi fırına gönderelim. Evet arkadaşlar, tuzlu misket kurabiyemizi fırından çıkardım. Servise hazır. Tam 20 dakikada pişti arkadaşlar. Tabii yine fırına göre değişir. Kontrollü bir şekilde pişirmekte fayda var. Yine başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.